Cumhurbaşkanlığı seçimi ve 28. dönem milletvekili seçimleri nedeniyle yurt dışındaki seçmenler 27 Nisan itibarıyla oylarını kullanmaya başladı. Sandıkların kurulduğu yerlerden biri de Müster Aslanpuruk Havalimanı oldu. Yurt dışında oy kullanma işlemleri 9 Mayıs'ta sonlanacak. İlk günden beri buradayım. Sandık görevlisi olarak çalışıyorum. Burada gayet güzel ve sakin geçiyor. Hiçbir sıkıntımız falan yok. Afrika'daki bir Müslüman kardeşimiz bizden bir ümit bekliyorsa ben tabii ki Recep Tayyip Erdoğan derim. Her Türk vatandaşı oyunu kullanmalı. Asla benim oyumla bir şey olmaz demeyelim. Bir oyun çok önemi var bir oyla kaybedebiliriz bir oyla kazanabiliriz herkesin böyle e, demokrasi içerisinde yaş insanca yaşamasını istiyoruz bütün hakların haklarını kendi haklarını savunmasını istiyoruz e, öyle bir demokratik bir seçim istiyoruz yani. Ben yurt dışında seçim yapılmasına karşı doğru bulmuyorum. Çünkü Türkiye'deki yaşayanlar kendi kaderlerini kendileri tayin etsinler. Burada yaşayan Türk vatandaşlarımızın çoğu eğer çifte vatandaşsa burada oy kullandıklarında genellikle Sosyal Demokrat Parti'ye, Sol Parti'ye ve Yeşillere oy veriyor. Ama Türkiye'ye geldiğinden AK Parti'ye oy veriyor. Bunu anlamış değilim yani ben. 20 yıllık bir iktidar vardı. Güzel çalışmaları olduğunu da düşünüyorum ama yapamadıkları çok şeyler de var. Bu bağlamda vatandaşın bir değişime hazırlık yaptığını, gelen bir alt dalga diyoruz ya, onun geldiğini bu bağlamda da Türkiye'de bir değişimin gerçekleşeceğini, bu bir hizmet yarışıdır. Bir süre AK Partili arkadaşlarımız yönetti ülkeyi, iktidar oldular. Bir sonraki dönemde de biz ülkemize hizmet etmek için, Çaba harcıyoruz ama baharların geleceğini düşünüyorum. Ben bu seçimlerinin Avrupa'da olmamasını isterdim çünkü bizler Avrupa'da yaşıyoruz, burada çalışıyoruz, çocuklarımız burada okula gidiyor, biz Türkiye'de yaşayan hakların kendi sorunlarını kendilerinin çözülmesini isterdik. Türkiye haklarına daha güzel bir yarınlar olmasını diliyorum. Bütün inançların, bütün hakların hepsinin aynı topraklar içerisinde özgürce. Kendi kültürlerini, kendi dillerini beraberce kardeş içerisinde yaşamasını istiyorum. Daha önceden hiç sesi çıkmayan bir kesimdi. Sayın Cumhurbaşkanımızın buradaki oylar arttığını gördüğü zamandan beri karşı çıkmaya başladılar. Kendileri burada zaman zaman görüyoruz. Aynı şekilde hem karşılar ama gelip de aynı şekilde oy kullanıyorlar.